Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Binance N F T Market'teki yeni bir ön satış, e, projesinden bahsedeceğim. Geçtiğimiz haftalarda STEPN ön satışına katılmıştık. Hatırlarsanız ayakkabı N F T'si, e, dağıtılmıştı. Daha doğrusu sıfır nokta beş B N B karşılığında alınmıştı. E, burada çok ilginç şeylere şahit olduk satış esnasında özellikle. Dağıtım yapıldıktan sonra listelenme anında birçok uncommon ayakkabı veya common ayakkabılar bile ederinden çok üstteki fiyatlara satıldı. Yani, e, uncommon ayakkabılarda beş bin dolarlık ayakkabılar yedi bin sekiz bin dolarlara satıldı ve birçok kişi bunu yaptı yani. E, sanırım bilinçsiz insanlar tarafından da satın alındı. Ancak, e, satan kişiler çok ciddi karlar elde etti. Yine geçen haftalardaki hatırlarsanız yine Mavia Lands'te de, e, dört yüz beş yüz dolar civarları kar elde etmiştik. Şimdi sıradaki N F T'miz bugünün konusu Astro Boy, e, X Japan by X N A N F T. Bu Astro Boy Japonya'da çok meşhur olan bir, e, çizgi film karakteri. Bunun da N F T koleksiyonu oluşturulmuş ve şu anki Binance N F T market aracılığıyla bunun ön satışı yapılacak. E, yine artık bu kuralı hepimiz biliyoruz. sıfır bir B N B tutma şartı var. Hazırlık ve katılım süreci arasında, yani Türkiye saati ile iki Mayıs saat sıfır üç ile dört Mayıs saat sıfır beş arasında sıfır nokta bir minimum sıfır nokta bir B N B tutmanız gerekiyor. Bu sıfır nokta bir B N B'yi spot cüzdanınızda, Launchpool'da, Launchpad'de her yerde tutabilirsiniz. Binance bunların hepsini görüyor ve, e, işleme alıyor. Yani illa spotta durmasına gerek yok. E, ardından toplamda yirmi bin adet N F T dağıtılacağı bize bilgisi verilmiş. Birim fiyatı ise dört dolar. Bu nispeten daha öncekilere göre çok daha düşük. Hatırlarsanız STEPN'de, e, sıfır nokta beş B N B ile, e, a-, alım yapmıştık. Şimdi dört dolar gayet düşük bir miktar. Ancak burada da sekiz dolar, on iki dolara oynayacağız. Yani iki x, üç x arası bir, e, karlanma bekliyoruz. E, ve burada diğer güzel şey de on adet bilet için katılabiliyoruz. Bu maksimum sayı. Minimum bir, maksimum on adet bilet için katılabilirsiniz. Yani yapmamız gereken özetle bir ve iki, yani ka-, hazırlık ve katılım süreci arasında sıfır nokta bir B N B'yi tutmak. Ardından katılım süreci şu aralıktaki süreç bittiğinde, yani dört Mayıs saat sıfır beş ile hesaplama süreci arasında biliyorsunuz şu saate üç ekliyoruz. U T C artı üç bölgesinde Türkiye. Bu katılım ve hesaplama süreci arasında buraya girerek kayıt oluşturuyoruz. Kabul ediyorum veya katılıyorum diye bir, e, buton açılacak buradaki, e, bu sayfada. Sonra buradaki o sayfaya tıklayarak, e, kaydımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Ardından hesaplama süreci sonunda dağıtım, e, aşamasına gelindiğinde bize N F T'lerimiz, e, satılacak. Ve eğer mesela on bilet almak istiyorum. E, on bilet almak istiyorsak kırk dolarlık bir miktar cüzdanımızda, spot cüzdanımızda bulunması gerekiyor. Bu miktardan diyelim ki size sekiz tane çıktı. O zaman sekiz tanesinin ücreti kesilecek. iki tanesinin yani sekiz dolar iade edilecek. otuz iki dolar cüzdanınızdan alınarak onun karşılığındaki N F T'ler verilecek. Yani doğal olarak kaç tane çıktıysa o kadar fiyat çarpı dört kesilecek. N F T ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sonraki karlı ön satışlar ve diğer bilgiler için kanalımızı takipte kalınız. Herkese bol kazançlar.